Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta sizlerle ilişkilerde iyi biri olmak ve uyumlu kişi arasındaki farklardan ve bunların ilişkiye getirdiği noktalar hakkında konuşalım istiyorum. Hepimizin çevresinde çok iyi biri diye tanımladığımız insanlar elbette ki vardır. Ama bazen bu iyilik gerçekten karakterden mi gelir yoksa sınır koyamama hali midir? Buraları anlamakta zorlanırız. Çünkü karşımızdaki kişi de bize bununla alakalı net davranmayabilir. Psikolojide bu farkı anlamak özellikle iki kişi ilişkilerinde büyük önem taşır. Çünkü uzun vadede iyi sandığımız uyum aslında pasif bir çatışmadan kaçınma mekanizması olabiliyor. İyi olmak ile uyumlu olmak arasındaki çizgi bu bağlamda oldukça önemlidir. İyi olmak değerlerini koruyarak empatiyle hareket etmektir. Uyumlu olmak ise çatışmaları kaçınmak adına kendi sınırlarını geri plana atmaktır. Burada kendini ifade edebilme, sağlıklı sınır koyma kavramı oldukça kritik. Neden kritik? Çünkü şu an ilişkilerde gördüğümüz en büyük problemlerden birisi partnerine gösterilemeyen sınır veya etrafımızda çizemediğimiz sınırlardan kaynaklanıyor. Bir kişi hayır diyebiliyorsa, karşısındakini kırmadan kendi ihtiyaçlarını dile getirebiliyorsa bu iyi olma halidir. Eğer sürekli evet diyorsa, içten içe rahatsız olsa bile bunu dile getirmiyorsa bu daha çok insanları memnun etme eğilimi, people pleasing dediğimiz bir durumdur. Bu eğilimde ne oluyor? Bir yerden sonra tabii ki ilişkilerde patlak veriyor. Ben bu zamana kadar ne istedim de e, senin istediğin şeyi yapmadım. Benden bir türlü memnun kalmıyorsun. Yaptıklarıma teşekkür dahi duymuyorum. Sürekli senin beklentilerini karşılamaktan bıktım gibi cümleleri ve kavgaların derinliklerini artırdıkça artırıyor. Peki burada sizce bu ilişki sorunu mu yoksa bireysel bir sorun mu? Açıkçası ben bu tip problemlerle gelen çiftlerin biraz bireyselde de devam etmesini, ardından çift terapisine geçmesini önemsiyorum. Çünkü burada problem her ne kadar iki kişi arasında gibi gözükse de burada bir tarafın sınırlarını koruyamaması, diğer tarafın da o sınırları işgal etmekte oldukça hevesli olduğunu görüyoruz. Bu tip sorunlar yaşayanların bireysel terapi süreçlerinden geçmeleri oldukça önemlidir ve bunu da tavsiye ediyorum. Peki ikili ilişkilerde yanıltıcı iyi görünme hali nedir? Biraz da bundan bahsedelim. İlk buluşmalarda veya yeni bir ilişkide taraflar doğal olarak olumlu yönlerini göstermeye çalışır. Fakat sürekli uyumlu görünmek için karşısındakine göre şekil alan biri uzun vadede içsel bir çatışma yaşayabilir. Bu durum zamanla özdeğer algısını zedeler. Çünkü kişi kendisini değil karşı tarafı merkeze koyar. Terapötik açıdan bakıldığında ise bu davranış genellikle bağlanma stilleriyle bağlantılıdır. Kaygılı bağlanan kişiler reddedilmemek için fazla uyumlu olabilir.
Kaçıngan bağlananlar ise iyi görünmeyi mesafe korumanın bir aracı olarak kullanabilir. O halde neden sadece uyumlu olmayı seçiyoruz? Çocuklukta aile içinde aşırı otoriter veya eleştirel bir ortam varsa kişi uyum, uyumlu olursam sorun çıkmaz inancını geliştirebilir. Kültürel faktörler de tabii ki burada etkilidir. Bizim toplumumuzda iyi çocuk genelde anne babasının sözünden çıkmayan, uyumlu çocuk olarak tanımlanır. Bu öğrenilmiş davranış yetişkinlikte de devam eder. Sonuç olarak kendi ihtiyaçlarını dile getirmek bencillik gibi de algılanabilir. Tabii bunları konuşunca benim aklıma sağlıklı iyilik peki nasıl ayırt edilebilir sorusu geliyor. Sağlıklı iyi olma hali kendi sınırlarını bilerek başkasının da sınırlarına saygı göstermek demektir. O zaman herkes kendisine şunu sorsun. Ben kendi sınırlarımı ne kadar biliyorum ve karşı taraftan bir sınır koyma geldiğinde buna ne kadar saygı gösterebiliyorum? Bakın bu soru oldukça önemlidir. Bu iki soruyu da birbirimize soralım. Sadece uyumlu olan kişi başkasının sınırlarını ihlal etmez. Ama kendi sınırlarını da koruyamaz. Çünkü kendi sınırlarının olup olmadığını dahi bilemez ki o kişi. Örneğin sana yardım etmek isterim ama bugün gerçekten çok yorgunum, sağlıklı iyi olma halidir. Bunun yerine tabii yaparım sorun değil diyen kişi uyumlu, içten içe istemese bile kabul eden, kendini kısıtlayan, kendini istenilmeyen durumun içine hapseden ve bundan rahatsız olmaya başladığı dönemlerde de yerli yersiz patlamalar yaşayan insanlardır. İnsanlar onun anlamadığını düşünürler, onu çok kullandığını, iyi niyetini istismar ettiğini filan düşünür bu kişiler. Sürekli uyumlu davranmaksa duygusal tükenmeye, gizli öfkeye, ilişkilerde tatminsizliğe yol açabilir. Bu durum terapide genellikle maskelenmiş öfke ya da pasif agresyon davranışlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktadan sonra kişi ben hep verdim, kimse bana değer vermedi duygusuna kapılıyor. Bunların yanında konuşulması gereken başlıklardan birisi de kendini feda etmek ile gerçek iyilik arasındaki farktır bence sevgili dostlar. Fedakarlık tek taraflı ve sürekli hale geldiğinde sağlıklı değildir. Gerçek iyilik karşılıklıdır. Bir denge vardır ortada. Burada öz şefkat önemli bir kavramdır. Kendi ihtiyaçlarını görmezden gelmeyen, kendine de şefkat gösterebilen kişiler aslında başkasına daha gerçek ve sürdürülebilir bir şekilde iyi davranabilir. Bu davranışlarla günlük hayatta en çok peki nerelerde karşılaşırız diye düşündüğümüzde, mesela iş hayatında patronun her istediğini sorgulamadan kabul eden çalışan bir noktadan sonra tükenmişlik sendromu yaşayabilir. Arkadaşlıkta sürekli dinleyen, sürekli yardım eden ama hiç paylaşmayan bir arkadaş zamanla değer görmediğini hisseder. Romantik ilişkide ise hep karşı tarafın istediği restorana gidilmesi, hep onun planlarının yapılması uzun vadede içten içe rahatsızlıklara sebep olur.
O zaman şunları diyebilir miyiz? İyi olmak sadece uyumlu olmak demek değildir. İyi olmak hem kendine hem karşındakine saygı duyabilmektir. Gerçek iyilik sınır koyabilme cesaretini de içerir. Ve en önemlisi kendine ihanet etmeden başkasına destek olabilmektir. Aslında bugünkü konu kısa, öz ama ağır bir konu. Kendine ihanet etmeden çift taraflı saygı duymak nedir, ne değildir? Biraz buraları içimizde harmanlayarak soralım, soruşturalım ve cevabını bulalım istiyorum. Sorularınız olursa ben hep buradayım. Yorumlarda, sosyal medyada, cep telefonumdan her zaman ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.